bazıları içinse en zor kazanılan hak yalnız olabilmektir. O haktan kim için vazgeçeceğini bilemezsin. kaç saat dil döktüm biliyor musun Özgür'e? Bütün hikayemizi anlatmak zorunda kaldım seninle. Kısa sürmüştür. Bir daha böyle bir şey yapma. Bir daha takip falan ettirme bizi. Peki. Peşimden gelip sevgilimin sürprizini bozma. Bozmam. Onun yanında öyle elimi filan da tutma. Zor durumda bırakma. Bırakmam. Onun gözü önünde kenara çekip kendini açıklamada yaptırtma. Tamam. Anladım zaten her şeyi. İyi. Burada bırak o zaman yoksa o da anlayacak. نه nee. حالا سن سیو دیم Ama en büyük ders yalnız bir adamın ne yapacağını asla bilemezsin. Cengiz Ezay Ne kadar çok istiyorsun? Neyi? Kenan'dan kurtulmayı.